Canlar acımıyor, ocaklara ateş düşmüyor, şehit olmuyor.
Şehit olmayacak.
Teşekkür ederim.
Paramız, paramız teröristlere harcanmayacak.
Gerçi şey, evet, teröristlere aktarılmıyor öyle tabii.
Bomba, bombalar para, uçağın kalkması para.
Güzel bir şey, evet. Evet.
Terörsüz Türkiye inşallah devletimize, milletimize hayırlı olur diyoruz. Ben başka bir şey demiyorum.
Sonuna kadar destekliyoruz.
Tabii ki sonuna kadar destekliyoruz.
Sonuna kadar
Yani biz süreçten bitmesi aşamasında çok memnunuz.
destekliyoruz yani, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle Allah devletimize zarar vermesin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çok insan, çok şehitimiz kaybettiğimiz için yani bu tür artık olayların olması herkes açısından, Kürt, Türk fark etmez.
kırk bin tane şeyimiz fark etmez. Kürtler bizim kardeşimiz.
Tabii ki. Tabii ki aynı toprakları paylaşıyoruz. Aynı topraklarda yaşadığımız için ülkemiz açısından daha ileriye götürecek seviyede çok muazzam bir şey olmuş.
Cumhurbaşkanımızın sayesinde bayağı bir ilerledi. İnşallah devamı gelir.
Bu vatan yani artık çektiği yeter ya.
Değil mi? kırk yıldır.
Yani eski şeylere bağlı kalmanın mantığı yoktur.
Birçok da para harcandı.
Tabii.
iki trilyon dolar. Evet.
Vallahi reis ne diyorsa doğrudur.
Şimdi bazıları bazıları e, işte biraz şüpheleri var.
Biz de destekliyoruz. Yani
İşte bırakmazlarsa bilmem ne diye.
ya ideolojik düşünmenin mantığı yoktur.
Daha önce oldu falan.
Yani bu vatan hepimizin, artık herkes taşın altına elini koyması lazım. Devlet de gerekeni bu şekilde yapacak.
Teröre niye para harcayalım değil mi?
Yani
Hazır silah bırakılırken.
şimdi şöyle söyleyeyim başkanım. Ben yaklaşık bir yedi sekiz sene İngiltere'de yaşadım.
Hmm.
Yani dışarıdan burayı daha iyi gördüm. Ee, bu geç kalınmış ve yapılması gereken bir şey.
Zamanında İrlanda yaptı değil mi?
E tabii.
ETA terör örgütünü silahı bıraktı.
Yani ben İrlanda'ya da gittim. Orayı da gördüm. Yani bu doğru yol diyorum.
Allah razı olsun. Siz de destekliyorsunuz değil mi?
Cümlemize.
Destekliyoruz.
Teşekkür.
Eskiden böyle mertlik vardı ya, bir adamı cepheye gönderiyordun, bir silahla savaşıp e, terörse de yenebiliyordun. Şu an evimde çocuğum terörist olabiliyor, telefonumda YouTube terörist, yani evimde televizyon teröristken e, ben şu an Tayyip Erdoğan'ın bu yaptığı şeye haksız diyemem.
Sosyal medya.
Yani anlaşamadıktan sonra sadece çatışarak bu süreci durduramazlar.